Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. <clears throat> Merhabalar, iyi akşamlar hepinize. Siz benim sayemde biraz hareket ediyorsunuz. Ben de normalde akşamları bu saatlerde dinleniyor olurum ama ben de sizin sayenizde hareket ediyorum. Böyle karşılıklı bir etkileşim. Umarım her şey yolundadır sizde. Umarım böyle ağrılarınız giderek azalıyordur. Umarım egzersiz yapmanın farkına varmışsınızdır, faydasına varmışsınızdır. Dolayısıyla benlik hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki düzenli bir şekilde egzersiz yapın. Yeter ki egzersizin faydalarını görün istiyorum. Yaş aldıkça benim kendimde de en önemli fark ettiğim şey gerçekten egzersiz hayatın bir parçası olmak zorunda. Yani başka bir seçenek yok. Dolayısıyla şimdi daha iyi anlıyorum yani <laughs> egzersiz yapmanın kıymetini. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilsin ve kalksınlar diye. En çok bana söylenen şey bildirim gelmediği oluyor. Dolayısıyla sizden ricam, videoya geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık 3. dakikada başlayacağım egzersizlere. Geçen gün çok yoğun bir şekilde böyle sırtımızı çalışmıştık, hareketlendirmeye çalışmıştık. Aynı zamanda uzanmalarla birlikte kürek kemiklerimizin iç tarafındaki o kasları, belki de hiç hissetmediğimiz kasları hissetmeye çalışmıştık. Bana o canlı yayınla ilgili çok güzel dönüşler geldi. Çok seviniyorum. Bugün de aslında hem biraz sırt hem biraz boyuna değineceğiz. Yani aslında böyle cumartesiye yakışır bir program gibi söyleyebilirim. Yine 20 dakikadan fazla vaktinizi ayırmanızı istemiyorum. 20 dakikalık vakit bana yeterli olacak. Ama 20 dakikanın hakkını vereceğiz. Ne demek istiyorum? Egzersizlerde özellikle dikkat etmeniz gereken yerleri söylediğimde lütfen kendinizi zorlayarak yapmaya çalışın. Ağrılara dayanın demiyorum ama egzersizlerin formunu koruyarak yapmaya çalışın. 30 saniye sonra birlikte başlayalım istiyorum eğer size de uyarsa. Hoş geldiniz hepiniz. <laughs> Merhabalar. Umarım sizde de her şey yolundadır bu arada. Kasık ağrısı için dediğim gibi kasık ağrısı sıkışma sendromu kaynaklıysa animasyonlarla size bu ne demek bunu anlatmak istedim. Çünkü anlattığım şeyi algılarsak çözümü kolay olur. Yarın da germe egzersizlerini paylaşacağım. Kasık ağrısı yaşayanlar için 3 germe egzersizi paylaşacağım. Sonraki 2 gün sonra da kuvvetlendirme serisini paylaşacağım. Bir ay yaklaşık birini uygulayıp diğerine geçiş yaparak kasık bölgesindeki ağrıları azaltma şansınız da var. Şimdiden söyleyeyim.
Gelin artık yavaş yavaş başlayalım. İlk yapacağımız her zaman olduğu gibi eğer şöyle beni izliyorsanız omuzları arkaya iyice almak, boynu da şu şekilde arka hatta doğru götürüp enseyi uzatmak. Enseyi uzatırsam o bölgedeki çukurlaşma ya da düzleşme gibi problemlerin neden olduğu sinir hasarlarını açacağım. Önde birleştirdim. İyice arkaya götürdüm. Tam yan döneyim ve algılayın ne yaptığımı. Dirseklerim gövdemle bitişik, ellerimi önde birleştirdim. Dirseklerimi iyice arkaya götürdüm. Göğsü öne çıkardım. 1, 2, 10 tane sadece. 3, 4, 5, 6, 7, iyice sıkıştırın sırtınızı lütfen. 8, 9, son kez. 10. Yaptım, ellerimi bıraktım. Özellikle siz dinlenirken göstereyim. Bakın ellerimi gövdemle bitişik arkaya götürdüğümde omuz başları iyice arkaya doğru gidiyor ve kürek kemiklerimi iyice burada sıkıştırıyorum. Birçoğunuz omuz eklemini de hissedecek. Çünkü omuzda genellikle yırtılan supraspinatus diye bir kas var ya da hasar alan. O kasın da çalışmasını sağlıyor ve o tendon omuz içinde şu şekilde bir dönme hareketi yapıyor. Dolayısıyla bu hareket sırasında omuz içerisindeki o rotasyon hareketinin tendon uzantısındaki o hareketi de hissedebilirsiniz eğer orada bir yaralanmanız varsa. Hadi hazırsanız ikinci set, bakın boynumu sırtımı düzelttim. Karnımı sıkıyorum, beli ağrıyanlar. Dirseklerim bitişik, iyice göğsümü öne açtım, bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Yaptım ve dinlendim. Sadece bir tane kaldı. Özellikle şunu sormak istiyorum. Yaparken iyice arkaya gittiğinizde sanki kürek kemiklerini iç tarafa doğru tutup yerleştiriyormuşsunuz gibi bir his yaşıyor musunuz? Çünkü bunu yaşamanız lazım. Kamburluğunuz çok ileri düzeydeyse bunu istediğiniz kadar yapamazsınız. Çünkü omuz eklemi etkilenmiştir. Omuz eklemi izin vermez. Dolayısıyla eğer çok ileri düzey kambursanız bunu yapmak sizin için güç olacak. Ama özellikle çalışmanız gereken egzersizlerden bir tanesi, şimdiden söyleyeyim. Hazırsanız son kez yapmak istiyorum. Çok da beklemeden ellerimi önde birleştirdim. Göğsümü öne doğru çıkarıp kamburumu yok ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Yaptım ve dinlendim. Bir de beni dikkatli izleyenler şunun farkına varacaklar. Ben biraz boynumu da hareket ettirmeye çalışıyorum. Çünkü omurgamın bırakın akışında nasıl bir hareket meydana geliyorsa o hareketi yaşasın omurga. Boynu sıkmayalım, önde bırakmayalım, bir tarafta sabitlemeyelim ki her yer çalışsın. Şimdi biraz daha büyük bir harekete geçeceğiz. Kollarımı arkaya kadar götürüp başımın üzerine çıkaracağım. Arkaya kadar götürüp başımın üzerine çıkaracağım. Gövdem sabit kalacak. Eğer yaparken şu şekilde gövdeden yaparsanız omuz sırt çalışmaz. Bunu unutmayın, olur mu? Hazırsanız 10 tekrar yapacağız. Ayakta da yapabilirsiniz. Sorun yok. Mümkün olunca doğru duruşta arkaya ve yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu yaparken sırttan sesler gelecek. 7, 8, benim de geliyor. 9, özellikle arkada yukarı götürdüğümde 10. Yaptım ve dinlendim. Özellikle arka yukarıda son noktada böyle sırttan kırt kurt sesler geliyor. Sizde de öyle sesler oluyor olabilir ama bu sesler giderek azalacak. Birazcık sabretmek gerekiyor. İkincisi de o seslere ağrı eşlik etmiyorsa lütfen endişe duymayın. Ya sesler kulunç gibi yumuşak dokuların birbiri arasında kayamamasından kaynaklanıyor ya da eklem yüzlerinizi çok hareket ettirmediyseniz ya da ettirmiyorsanız, egzersiz yapmıyorsanız, kambur duruyorsanız birbiri üzerine kaymakta güçlük çektiğinden kaynaklanıyor. Eğer hazırsanız ikinci setimle devam edeceğim. Sırtın her yeri çalışıyor gerçekten. Başlıyorum. İyice arkaya ve yukarı. 1, 2, 3, boynum sırtım doğru pozisyonda. 4, kaçırmayın lütfen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve yine dinlendim. Benim bir de özellikle sol tarafımdan ses geliyor. Sizde durum nedir? Mutluluk sesi geliyor. Güzel bir tanımlama oldu. Benim sol köprücük kemiğimden ses geliyor. Çünkü ben bunun cevabını biliyorum. Sağlam ve özellikle bütün işlerimi sağ tarafımla yapıyorum. Bir yere uzanmam gerekse sağ tarafla, bir şey kaldırmam gerekse sağ tarafla. Sol tarafı birazcık herhalde gün içerisinde aktif kullanamıyorum. Egzersizler dışında da bu kadar aktive ettiğim bir an olmuyor tabii ki günlük hayatımızda. Dolayısıyla sol tarafından sesler geliyor ama ben keyif alıyorum. Az önce söylediği gibi birinin mutluluğun sesi gibi. Hazırsanız son setle devam edeceğim. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonunda. Bakın şöyle kalmasın. Sırtımı düzelttim zannedip boynumu önde bırakmayayım. Boynumu da arkaya aldım, başlıyorum. Arkaya, yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim ve dinlendim. Şimdi hafif sırtı aktive ettik. Üst sırtı, kürek kemiklerini ve omuz eklemini çok güzel çalıştık. Burada tabii biraz biraz boyunda çalışmış oldu ama özellikle iki taraflı ense köküne tutunan kasları buradan aşağıya doğru birazcık gerelim, hareketlendirelim istiyorum. Sandalyeye sırtımı yaslayabilirim. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki omuzlarım arkada kalsın. Omuzlar öne düşük egzersiz hiçbir zaman, hiçbir şekilde yapmıyorum. Bu pozisyondayken hafifçe başımı öne doğru aldım. Bakın bu almamla birlikte ensemden, ortadan, iki yandan hafif bir çekme benim başlıyor. Çenem en yakın pozisyondayken hafifçe sağa, hafifçe sola gideceğim. Hazırsanız bunu 10 defa yapacağız. Gerçekten her iki taraflı şu ense kökünden aşağıya inen kası, ense kökünü hissedeceksiniz. Yeter ki dik durmaya devam edin. Sırtınızın kamburu çıkarsa hissedemezsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Başlıyorum. Gittim. Gittim. 1, 2, boyun omurları da çok güzel hareket ediyor. 3, 4, 5, 6, bütün sağ sol tarafı hissediyorum. 7, sizde durumlar nasıl? 8, 9, 10. Yaptım. Hafifçe gözlerimi açtım. Gerçekten gözlerimi kapatarak özellikle her gittiğimde şu sağ ense kökünden o kadar tatlı bir germe hissi geliyor ki özellikle soldan hemen böyle sağdan daha doğrusu hemen sola dönesim geliyor tekrar <laughs> o hissi alayım diye. Umarım sizde de etkili oluyordur. Ve şunu söylemek istiyorum açıkçası size. Masa başı çalışanların bu tarz egzersizleri sürekli yapması lazım. Son noktada kum sesi, kıtırdama, kütleme alanların mutlaka boyun eklemlerinin çalışması lazım. Bunların her biri sizin için mesaj. Vücudunuzun size verdiği mesajlar. Gelin şimdi dik duruşta ikinci seti yapalım. Yavaşça boynumu öne büktüm. Şimdiden gerginlik geldi. Sağa, sola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez. 10. Yaptım. Yavaşça boynumu kaldırdım. Nasıl hissettirdi? Teşekkürler Ahmet Bey. <laughs> Biraz geç kaldınız, sonlara doğru geldik. Ben de gerçekten bunu ta buraya kadar hissediyorum. Sırtımın ortasına sanki kaburgalarımı içine doğru çekiyor bu durum ve nefes almaya çalıştıkça arka tarafı açmakta güçlük çekiyormuşum gibi. Bunun üzerine 3 set benim en sevdiğim boyun germesiyle devam edeceğiz. Ve gerçekten bu boyun germesiyle birçok kişi beline kadar hissettiğini söylüyor. Artık bilemiyorum <laughs> sizde durumlar nasıl. Ama gerçekten o kısmı hissetmek, açıldığını hissetmek, boynun, sırtın bu bağlantısını hissetmek dahi çok keyifli. Yani Omurganın o bütün çalışma sistemini çözmek gibi bir şey. Kendinizle alakalı bu. Hazırsanız benim en sevdiğim boyun germesiyle devam edelim. Dik duruş burada çok önemli. Gerçekten hissedebilmek için dik durdum. Yavaşça boynumu öne aldım. Başımın üzerinden ellerimi birleştirdim. Dirseklerim açık değil. Dirseklerimi kapattım. Hafifçe boynumu aşağı eğdim. 15 saniye bekleyeceğim. Ense kökü, boyun bölgesi, sırt bölgesi, her yeri hissedeceksiniz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça elleri çektim. Çok yavaş başımı doğrulttum. Hissedenler kimler? Ben net bir şekilde söyleyeyim. Burada ben özellikle derin nefes çalışıyorum. Boynumu o öne alıp elimin sadece ağırlığımı bıraktığım kısımda tam olarak benim hissettiğim şu bölgeden şu bölgeye kadar böyle o kadar kuvvetli bir çekiş var ki. Yani sizde durum nedir bilmiyorum ama özellikle hörgüç görüntüsü olanlar bunu çok daha fazla hissedecekler. Çünkü o bölgeleri hiç çalıştırmadıkları için bu tarz bir fasyal çekişi hissetmek onlarda daha belirgin olabilir. Dik durmamış olabilirsiniz Şükran. Yeterince boynunuzu göğüse yaklaştırmadan yapmış olabilirsiniz. Aynen Elif. Enseden sırta ısınma ve çekinti hissettim. Aynen o. Hadi ikinci seti yapalım. Dik durun lütfen bu pozisyonda. Yavaşça başımı önüme aldım. Başımın üstünden tuttum. Dirsekleri kapattım. Hafifçe öne doğru eğildim. Kambur durmayın. Burada derin nefes çalışabilirsiniz. 15 saniye boyunca kalıyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Çok yavaş başımı doğrulttum. Gerçekten bırakınca böyle kendimi sandalyeye bırakmak ya da böyle doyasıya böyle nefes almak istiyorum. Hani az önceki harekette tutuyor ve çekiyor gibi hissettiriyor ya, bırakınca o özgürlük hissi de geliyor. Ayrıca şöyle de bir şey var. Gerçekten gün boyunca şöyle oturup telefon, bilgisayar her neyse uğraşıyoruz ve enseyi böyle kısaltıyoruz ya. Bu tarz egzersizler bak senin olman gereken pozisyon böyle kısa bir pozisyon değil hatırlatması yapıyor. Benim de en sevdiğim gerçekten <laughs> egzersizlerden bir tanesi. Sakin aynı şeyi düşünüyorum. Sadece bir set kaldı. Eğer hazırsanız.
Hadi hep birlikte yapalım. Dik durdum, karşıya baktım. Çok yavaş gidebildiği yere kadar boynumu götürdüm. Daha sonra ensemin üstünden tuttum. Hafifçe boynumu aldım aşağıya. Elimin sadece ağırlığını bırakıyorum. Çekmiyorum aşağıya. Boyun kaslarını, boyun bölgesini hiçbir zaman çok zorlamıyorum. Burada biraz derin nefes alıp verebilirsiniz. Gözünüzü kapatın. O arkadaki çekmeye ve gevşemeye odaklanın. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çok yavaş ellerimi çektim. Ve çok yavaş doğruldum. Geçmiş olsun. Umarım fayda görmüşsünüzdür. Umarım keyif almışsınızdır her şeyden önce. Eğer keyif alıyorsanız kesinlikle canlı yayınları kaydediyorum. Düzenli bir şekilde egzersiz yapmaya belki canlı yayınlarla başlayabilirsiniz. İnteraktif olduğu için birçoğunuzun çok daha hoşuna gittiğini biliyorum. Geldiyseniz de lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Katıldığınız için size, sizin adınıza her zaman olduğu gibi teşekkür ederim. Sorularınız varsa yayını kapattıktan sonra yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.